Birinin sana güvenerek söylediği en tuhaf şey nedir? Bir keresinde uçakta 10 yıl hapis yattıktan sonra eve dönen bir adamın yanına oturdum. Hala ter içindeydi ve sadece bir file çanta taşıyordu. Hayata yeniden başlayacağı için çok heyecanlıydı ve işlerden falan konuşmaya başladık. Yaklaşık 20 saniye sonra cebinde katlanmış 3 kağıt parçası çıkardı. Bana sanatını göstermeye başladı. Oldukça iyiydi ama her biri bir cesedin cesedini tasvir etti. Çok ürkütücü şeyler. Biri, yüzünden vurulmuş bir adamı gösterdi. Bana baktı ve artık özgürüm. Sonunda bunu göğsümden çıkarabilirim. Silahlı soygundan içeri girdim ama gerçek şu ki 3 kişiyi öldürdüm. Görüntülerini kafamdan atabiliyorum. Bu yüzden onları her yere yanımda taşıyorum. Bana anlatırken ne kadar rahatlamış göründüğünü görmek akıldan çıkmadı. Bunu asla kimseye itiraf etmediğini söyledi ama şimdi cezası sona erdiği için kendini güvende hissediyordu. Hayatımda yaptığım en ürkütücü ve en tuhaf konuşmaydı. Düzenlemek. Buna eklemek istiyorum. Bu adam 20'li yaşlarının sonlarındaydı ve tüm bunları hala bir genç olarak yaptığını söyledi. Ne kadar perili olduğundan bahsederken neredeyse gözyaşları içindeydi. Uzun zaman olduğu için kesin olarak hatırlayamıyorum. Ama sanırım ilk kez birini öldürdüğünde 14-15 yaşlarında olduğunu söyledi. Çete kültürüne tamamen dahil olduğundan ve bu yaşam tarzının kendisi için bir isim yapmasının tek yolu olduğunu hissettiğinden bahsetti. Aklıma en çok takılan şeylerden biri, bu adamın birini ilk öldürdüğünde çocuk olmasıydı. Sırf beklenen buydu diye birinden nefret etmenin ne kadar tuhaf olduğundan bahsetti. Rakip bir çete olduğunu tahmin ediyorum. Eve döndüğünde içine düşmemek için uzaklaşmayı ne kadar çok istediğini söyleyip duruyordu ama içimde hiç yaşanmamış gibi bir his vardı. Bazen yaşamanın daha iyi bir yolunu bulmasını umuyorum ama bana söylediklerini bilen bir canavar görmemek de zor. Bu adamın adını veya onun hakkında başka bir şey bilmiyorum. Tek bildiğim, bunu söyleyen ilk kişinin ben olduğum ve bunun nasıl hissedeceğimi bilmediğim bir şey olduğu.